Hocamlar, hepinize selamlar. Bu videoda Google uygulamaları ChatGPT ve Gemini'yi nasıl bağlayabileceğimizi göstereceğim. Çünkü ileride otomasyon yaptığımız zaman elbet işimize yarayacak. Öncelikle bu Google uygulamalarından bahsedeceğim. Bu arada bu n8n hostunu da geçen videoda anlatmıştım. Kendi sunucumuzda deploy ettiğimiz n8n şeyi bu. Her neyse, önce bu Google Credentials'ı nasıl halledeceğimizi göstereceğim. Önce şeye giriyoruz, Google Cloud'a giriyoruz. Bunun linkini açıklamalara koyarım zaten. Google Cloud'da bu proje kısmına gelip New Project diyeceğiz. Mesela ben video koyayım ismini. Buradan Create diyoruz. Yeni proje oluşuyor hemen. Tamam, projemiz oluştu. Ondan sonra buradan projeyi seçiyoruz, videoyu. Sonra buradan API Service'ten OAuth Consent Screen'e basıyoruz. Tamam, burası açıldıktan sonra buraya app name ne olsun? n8n olsun mesela. User support mail'e bu kendi mailinizi seçin. Buradan external e-mail adresi, yine tekrar bu Google Cloud açtığınız mail yazmanız gerekiyor. Tamam, create dedim, şimdi oluşacak. Okey. Hocamlar, şimdi oluştuktan sonra audience'a giriyoruz. Bu audience'a test users olarak kendi mailimizi eklememiz gerekiyor tekrardan. Yoksa kullanamıyoruz. Buradan branding kısmında herhangi yapmamız gereken bir şey yok. Şimdi buraya credentials'a geliyoruz. Credentials'ta OAuth 2.0 Client IDs diyen kısım bize gereken kısım. Onu da Create Credentials'tan buna basıyoruz. Burada Application Type'ı Web Application seçeceğiz. İsminin ne olduğunu çok da bir önemi yok. Bu redirect URL, şimdi bizim bu Gmail'dir, şeydir, select credentials diyor ya. Burada create new credentials dediğimiz zaman üstte bizim deploy ettiğimiz domain üzerinden bir tane credential linki yapıyor. Bunu kopyalamamız lazım şimdi. Bunu buraya yapıştırdım. Adı falan önemli değil. Create diyorum.
Tamam, bana şimdi bir tane client ID ve client secret verdi. Bunları buraya girmemiz lazım. Bunları buraya girdikten sonra bir tane sign in with Google çıkıyor. Buradan devam et deyin. Tümünü seç. Devam et. Şimdi bağlantı oldu Gmail üzerinden. Şimdi bunların hepsini hallettim hocamlar. Ama biz bunu şimdi direkt kullanamayacağız. Çünkü buradan API Services'ten Enabled API'dan bunları aktifleştirmemiz lazım. Yoksa kullanamıyoruz. Mesela ben buraya Gmail yazayım. Bu Gmail API çıktı. Bunu enable diyeceğim. Buraya Sheets yazayım. Tamam, bunu da aktifleştirdim. Şimdi olur. Bu da halloldu. Docs. Bu da oldu. Bir de ne kaldı? Calendar. Yani bence bu dördünü aktifleştirmeniz yeterli olur. Diğerlerini çok fazla kullanacağınızı sanmıyorum. Ben de videolarda kullanmam büyük ihtimalle. Bu dördü temel. Bunlar lazım bize. Tamam, bu da aktifleşti. Şimdi biz bunların hepsini kullanabileceğiz. Bunlarda şu an çarpı olduğuna bakmayın. Mail seçmem falan filan lazım. O yüzden çarpı var ama bunların hepsi bağlandı. Yani erişimi var şu anda n8n'in, kullanabiliyorsunuz. Bu AI agent olarak da chat modeli ChatGPT kullanabiliriz. Bir de Google Gemini kullanabiliriz. Google Gemini'nin bağlantısını nasıl yapacağız? aistudio.google.com/apikey kısmında Create API Key var. Tam istiyorsanız bu linki koyarım ama yani normal manuel olarak yazabilirsiniz. Şimdi ben bir tane API key ona anahtarı oluşturuyorum. Tam oluştu. Bunu kopyaladım. Bunu buraya koydum. Save dedim. Oldu. Şu anda Gemini'yi kullanabiliyoruz. Geldi AI agent olarak, mesela göstereyim örnek.
Evet, şu an mesaj geliyor. Şu an bizim Google AI Studio'daki API key'imizi kullanarak Gemini'nin şeylerini kullanıyor. Yani oradaki API key'den gidiyor. Zaten bedava olduğu için çok bir sıkıntı yaşamazsınız. Duruma göre. Bazı yerlerde de ChatGPT kullanmamız gerekecek. Bazı durumlarda daha iyi çalışıyor. ChatGPT'yi de bu OpenAI API platformundan yani minimum 5 dolar atılıyor. 5 dolar atıp kullanabilirsiniz ki 5 dolar da bayağı bir götürüyor zaten yani. Normal 5 dolar atıyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Her neyse, para attığınızı varsayıyorum ben. Bu API kısmından New Secret Key deyip mesela ben bir tane API anahtarı oluşturayım. Bir tane geldi. Bunu n8n'den buraya gelip Credentials'tan API key koyuyorum. Organization ID'ye gerek yok. Zaten opsiyonel diyor. Save dedim. Her neyse, OpenAI de böyle bağlandı işte. Şu anda hepsini kullanabiliyoruz. Bu video bu kadardı.